Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkası Ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün konuklarım Cif Pazarlama Müdürü Natali Kasap, Titrifikir Yaratıcı Ekip Lideri Tuba Atilla ve yine Titrifikir Yaratıcı Ekip Lideri Can Demir. Hoş geldiniz.
Merhaba.
İlk
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
defa iki tane yaratıcı ekip lideri bir programda oluyor. Bayağı avantajlıyız diye düşünüyorum.
Öyleyiz.
Natali, en son Cif'in çöp kaparlarıyla ilgili o müthiş projeyi konuşmuştuk. Bugün yine değişen trendler, inovasyon üzerine Cif'in yeni ürünü Cif Krem'le başlayacağız. Ama sen biraz işin önünden hikayesiyle de bize biraz bilgi verirsen bugünkü çalışmaya hem de bir pas atmış oluruz.
Süper. Tabii ki biraz marka geçmişinden <clears throat> bahsetmek isterim.
Evet.
Cif markası aslında 1985 yılından beri Türkiye'de yer alıyor. Çok köklü bir geçmişimiz var. Yaklaşık 40 yıla yakın olan bu süre içerisinde hep yenilikçi ürün ve formatları tüketicilerle buluşturduk. Bundan dolayı da aslında Türkiye'de en çok bilinen ev bakım markalarından biri Cif diyebiliriz. Hatta öyle ki toplam hanelere baktığımızda neredeyse Türkiye'deki evlerin yarısından fazlasında Cif ürünleri yer alıyor.
%60 küsur galiba.
62 penetrasyonumuz var. Bu çok yüksek bir rakam aslında bir marka penetrasyon olarak baktığınızda.
Evet.
Buradan dolayı da hani Cif markasını bilmeyen yok diyebiliriz aslında Türkiye'de. Ve uzun yıllar yaptığımız iletişimlerle, bu geliştirdiğimiz ürünlerle birlikte aslında dilimize de yerleşmiş olan bir ciflemek tabiri var bildiğiniz gibi.
Evet.
Hani ciflemek ne demek? Hani aslında çok iyi bir temizlik yapmak, lekeleri, inatçı lekeleri çıkartmak anlamına geliyor.
Çıkarmak. Evet, inatçı leke değil mi? O da bir klişe.
Evet, en zorlular.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu ciflemek terimi peki nereden doğuyor diye sorarsanız tabii ki de markamızın özünde yer alan ürün grubu Cif Krem'den geliyor. Çünkü Cif Krem yüzey temizleyici pazarında performans olarak çok güçlü bir ürün. Uzun yıllardır da portföyümüzde yer alan bir ürün. Dolayısıyla aslında ciflemek deyince tüketiciler Cif Krem'den bahsediyorlar. Ama yıllar içerisinde tabii ki tüketici trendleri de değişmeye başladı. Artık insanlar
Hele son 2 senedir tamamen hijyen ön plana çıkınca.
kesinlikle, kesinlikle öyle. Hani hijyen ihtiyaçları artık daha az zaman harcamak istiyor tüketiciler temizliğe. Daha pratik çözümler arıyorlar.
Evet.
Hızlı bir şekilde böyle temizliği bitirmek istiyorlar.
Biz de buna uygun olarak portföyümüzde bir takım değişiklikler de yaptık. Yeni formatlar geliştirdik. İşte sprey grupları, jeller, ondan sonra yüzey temizleyici mendilleri, alkol bazlı spreyler de aslında bunlardan birkaçı. Son olarak aslında portföyümüze kattığımız üründen bahsetmek istiyorum. Bugün biraz buraya gelme amacımız da o aslında. Gücünü efsanevi Cif Krem'den alan yeni Cif Krem sprey ürünü. Neden gücünü Cif Krem'den alıyor diyorum? Çünkü hakikaten bir sprey olarak %100 Cif Krem gücünde ama sprey kolaylığında. Yani tam da böyle tüketici ihtiyaçlarını karşılayacak bir ürün diyebilirim. Tabii bu ürünü geliştirirken arka planda çok detaylı tüketici araştırmaları yer alıyor. Onlardan aldığımız içgörülerden yola çıkarak aslında bu ürünü geliştirdik.
Çok önemli.
Her aşamasında yaptığımız testlerde de Türkiye ortalamasının çok üzerinde sonuçlar elde ettik. Bu da bizi aslında çok cesaretlendirdi lansmanı yaparken. Tabii ürünün yanı sıra biliyorsunuz bir ürünün başarılı olması için iletişim kampanyası da çok önemli. Biz 2019 yılından beri Merhaba Güzellik iletişim çatısını kullanıyorduk. Bu biraz daha böyle duygusal bir fayda sağlayan bir söylem aslında Merhaba Güzellik. Hani onun da biraz böyle geçmişinden bahsetmek gerekirse aslında genel olarak Cif markasıyla alakalı.
Bu kremle ilgili değil mi? Çatı söylem.
Evet, Merhaba Güzellik kampanyası. Güle güle kirler, merhaba güzellik diyoruz aslında iletişimimizde. O da aslında şöyle ortaya çıktı. Temiz alanlar, yani bu eviniz olabilir, yaşam alanlarınız olabilir. Temiz olduğu zaman insanları mutlu ediyor. Güzel bir ortam çünkü ortaya çıkıyor. Biz de Cif temizlik ürünleriyle beraber bu güzelliği ortaya çıkarttığımız için temizlik eşittir güzellik dedik. Ve böyle bir aslında duygusal bağ kurduk tüketicilerimizle birlikte. Ama nasıl portföyümüzde zamanla çağa adapte olduysak, iletişim planında da yine çağdan dolayı aslında bir takım bir adaptasyon yapmamız gerekti.
Doğru.
Daha böyle fonksiyonel faydalar ön plana geldi. Çünkü pandemiyle beraber artık hijyen ve temizlik ihtiyacı ön plana çıktı. Oradan da yola çıkarak aslında ajansımızla bir araya geldik. Hem böyle daha fonksiyonel fayda konuşacağımız hem de bu yeni ürünümüzü duyuracağımız biraz da brief vermiş olduk kreatif ajansımıza.
Peki güzellikten sonra ne oldu şimdi?
Evet. Yani Natalie'nin bu konuşmasında da birkaç defa geçti <clears throat> güçlü kelimesi. Fark etmişsinizdir. Yani Cif'i tanımlayan aslında çok açık, seçik ortada, briefte ortada gözüken bazı şeyler vardı. Güç bunlardan bir tanesi. Ve bu fonksiyonel ihtiyacı cevap verecek o Cif'in kendi kendini yenilemesine istinaden bizim de yeni bir dilde bir iletişim yapmamız gerekiyordu. Biraz daha fonksiyonel ve bu gücü vurgulayacak. Bunu sloganıyla da görsel öğeleriyle de müziğiyle de tamamen bir paket olarak bu gücü ve performansı vurgulayacak bir yola gitmemiz gerektiğini gördük. Yani aynen öyle.
Çok da kopmadan herhalde.
Aynen öyle. Bir yandan büyük bir heritage var arkasında. Yani Cif'i gerçekten hani bilmeyen yok. O yüzden bu tarz çalışmalarda, bu tarz markalarda özellikle işimiz biraz daha kolay oluyor. Bir şekilde o markayı anlatma ihtiyacını geride kalan yıllar yapmış oluyor zaten. Biz sadece üzerine bu formülün, gelişen formülün etkisini biraz daha koyma ihtiyacı hissettik. Ama tabii ki bu kolaylığın negatif yanları da olabiliyor. Temizlik ürünleri reklamlarında alışılmış bir dünya zamanla insanların hem gözüne hem kulağına hitap eden böyle klasikleşmiş bazı noktalar var. Biz bunlara da dokunmadan iletişimde de aslında yeni Cif yenilendi ama iletişimini de yenilemek gerekiyor düsturuyla ilerledik. Yine gücü vurgulayacak olay lekeleri kolay çıkarır gibi bir söyleme gittik. Dediğim gibi sloganı aslında tek başına Cif ürünün yanına yazdığınızda çok fazla şeyi anlatıyor.
O enteresan bir slogan. Nasıl çıktı o? Biraz onun hikayesini alsak.
Sloganın çıkışı şöyle, aslında biz başta filmimizi yazmıştık. Sloganımız henüz boşluktaydı, tam altını dolduramamıştık. Ardından bu filmin işte müziğiyle, o ritmiyle, gücü de yansıtacağı ortaya çıktıktan sonra Kerem Kan'ın, değerli patronumuzun toplantı sırasında bir saniye buraya bir şey eksik diyerek eklediği bir laf aslında o. Yani ve o laf diğer bütün iletişimlerinde önünü açtı. Biz sadece televizyon reklamı değil, çeşitli uygulamalar yaptık. Outdoor'larla aslında Türkiye'nin birçok noktasında görünür olduk. Onun dışında bu bumper
Hı hı.
yöntemini televizyona taşıdık. Orada böyle seri içerikler yaptık. Ama her seferinde sadece sloganımızı söyleyerek bile ana iletişimi duyan duymayan herkesin anlayabileceği şekilde bir hale geldi o slogan sayesinde. Dediğim gibi yani hem gücü sloganımızda, müziklerimizde hem de görsel öğelerimizde bütün bu filmin içeriğinde hissettirecek bir dünyaya çektik aslında.
Bir yapıyı oluşturduk diyorsun. Sen de birkaç kelime söyle. Bence filme öyle gidelim.
Tamam.
Daha hazırlıklı olsun insanlar.
Yani evet aslında Can da söyledi, olay lekeler birazcık şöyle, bizim mesleğimiz biraz havayı koklayan adam gibiyiz biz, biliyorsunuz. Olaylı bir dönemden geçiyorsunuz. Yani pandemi gelmiş bütün dünyaya.
Ha, çünkü böyle çok yumuşak bir güzellik, mutluluktan falan birden olaya gelince ben de dedim.
Evet. Olaya tabii yani çünkü şöyle bir şey aslında ben hep öyle benzetiyorum. Bizim mesleğimizde biz aslında içgörü sahibi insanlarız ama biraz da havayı kokluyoruz. Değişik bir şey yani o önden gelen bir duygu. Zaten pandemiyle olaylı bir döneme ve dünyaya girdik. İşte eve kapandık, tüketiciler değişti.
İnsanlar daha fazla bireysel belki de temizlik yapmaya başladılar. O yüzden aslında olay lekeleri kolay çıkarma bir anda evet Kerem'e gelse de onun aslında hepimizin hayatındaki bir şey gibi böyle titreşim, deprem etkisiydi. Daha sonra da reklamı çekerken dediğimiz gibi yani ben çok uzun süre cif baktım ama çok büyük bir heritage var. Fakat şey de çok enteresan, tüketici değişti ve bizim görsel dünyada da farklı bir üslupta olmamız lazım. Hatta şöyle, şimdi yaptığımız uygulamalarda dijital panolarımız var bizim. Müzik çok etkili ama sessiz ortamda bile giderken reklam çok dikkat çekiyor. Çünkü orada Çağatay Kaya ile çalıştık. Çok genç ve yetenekli bir yönetmen. Kullandığımız kamera açıları, ölçekler, seçilen objektifler vesaire de aslında renkler birdenbire hani o çok pırıl pırıl ve uzak reklam dünyasından birdenbire analog ve organik bir şey sunmak istedik.
Renkler.
Orada da hatta kasların durumu, vücut dilleri aslında hepimizi kendimizi ekranda görmemize neden oldu. Ve o yüzden aslında bu dönemde Cif gerçekten çok samimi bir üslup ve dille, bir sanat yönetimiyle ve bakış açısıyla tüketiciyle buluştu. Tekrar dediğim gibi birçok 360'ta da o görselliği yansıttık. Biz kendimiz için yaparken bazen körleşiyoruz ve biz bile ama hala dönüp dönüp bizim dikkatimizi çekiyor yapan insanlar olarak.
Peki filmde böyle dikkatimizi çekecek bir durum var mı?
Var. Bence film...
Yani müziğe mi? Çünkü görseller dedi, müzik dedi,
Yani zaten ilk başta müzik kendisi çok catchy, o yakalıyor ama dediğim gibi bence sesini kıstığımız bile sprey filmi de var kremin arkasında ama zaten hem renkler hem açılar hem de figürlerle birinci dakikadan itibaren sizi zaten çok farklı bir şekilde yakalıyor.
bağlıyor diyorsun.
Evet, yani sinematografik olarak da alışılagelmiş aslında temizlik ürünlerinin dışında bir görselliği var. Biz de çok heyecanlandık. Müşterimize de burada teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kolay değildir yılların görsel heritage'ını o steril alanlardan çıkıp da biz çok ikna ettik ama onlar da açıklardı açıkçası. Böyle bir şey denemeliyiz. Artık çağ değişiyor ve tüketicinin buna ihtiyacı var dediğimiz noktada bence çok kaliteli ve iyi bir film yaptığımızı düşünüyorum ben. Geri dönüşleri de öyle aldık açıkçası.
Peki bir izleyelim o zaman.
İzleyelim.
Hadi izleyelim.
Hadi izleyelim.
Bir filmi görelim.
Yepyeni sprey karşınızda. 100 şimdi sprey kolaylığında. Eğlencenin öncesinde, lekelerin sonrasında temizliğe nokta atışı yapar, yağ, kir ve lekeleri söker atar. Yepyeni krem gücüyle %100 çıkarır. Kolay lekeleri kolay çıkarır.
Evet.
Mesela biraz önce sordunuz, hemen giriyorum. Açılış sahnesi bile alışılagelmiş bir şey değil burada.
Evet.
Bir kirin için
Nereye bakıyor kadın?
Davlumbazın
davlumbazı
Davlumbaza
içerisinden
açılıyor.
bakıyor.
geçiyoruz.
Yani o yüzden diyorum gerçek olan o kirin içinden çıkarak girdiğimiz çok cesaretli bir görselle açılıyor reklam.
Bir tünelden geçiyoruz.
Ve orada da aslında şey vardır böyle araştırmada Natali, hani biz böyle artık hastalık derecesinde nerede ne kir var biliyoruz o işin içinde olduğumuz için, ama bunu tüketiciye ilk defa gösterdik belki de bu kadar net.
Ve alışılagelmişin dışında da olduğu için hani reklamın ilk saniyesinden itibaren tabii çok dikkat çekti
Ve
Hı hı.
reklam kuşağında.
Peki verdiğiniz briefle film yayınlanınca nasıl bir etki tepki, geri dönüşler?
Evet, biraz belki onlardan bahsedebilirim. Tabii iki taraflı bir değişim söz konusu. Hem yepyeni bir ürünü tanıtıyoruz. Hiç daha önce sprey pazarında olmayan bir formatla geldik. Krem sprey hakikaten bir ilk. Hem de iletişim dilimizde bir değişiklik söz konusu. Hani öncelikle belki ürün tarafından başlayabilirim. Bir kere krem sprey lansmanın yapıldığı ilk dönemden beri bu geçtiğimiz 3 ay içerisinde hedefini 3'e katladı satış performansı olarak. Deneyenlerin %97'si öneriyor, tekrar kullanacaklarını söylüyor.
Çok iyi.
Özellikle e-ticaret sitelerinde böyle ürünlere star ratingler verilir. Ne kadar memnun kaldıklarıyla ilgili. 5 üzerinden 4.8 civarında bir aslında puan aldı. Oldukça yüksek bir rakam.
Evet.
Dolayısıyla bu aslında bizi çok mutlu etti. Tabii ki de ürünü geliştirme aşamasında çok detaylı testler yapmıştık ama pazara çıktıktan sonra da bu olumlu sonuçları görmek çok mutlu etti bizi.
Evet.
İletişim kısmında da aslında social listening dediğimiz böyle sosyal medya tarafında konuşulurluğu ölçtüğümüz analizler yapıyoruz. Temizken Güzel kampanyasıyla beraber bu yeni olay lekeleri kolay çıkarır kampanyası da eş değerde oldukça konuşulurluk getiren bir kampanya oldu bizim için o tarihsel yolculukta baktığımızda. O yüzden şimdilik çok memnunuz aslında bu ilk sonuçlardan.
Mecra olarak neler yaptınız? Bir outdoor,
Evet.
bitmeyen bir outdoor duydum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Reklam filmine ek olarak dizi entegrasyon projemiz vardı.
Ha, vardı.
Aynen. Dijital tarafta farklı uygulamalarımız oldu YouTube özelinde. Ondan sonra zaten hani jingle'ından bahsettik. Çok catchy bir müziği olduğu için özel radyo uygulamalarımız oldu. Bir de özel bir influencer projemiz oldu. Belki ondan da bahsedebilirim. Hani sloganımız olay lekeleri kolay çıkarır. Buradan yola çıkarak da dedik ki bir olay yeri inceleme kurgusu yapalım.
Hı.
Çünkü her mecranın da kendine özel bir yapısı var ya, hani sosyal medyada daha böyle oyuncaklı bir olay yeri inceleme kurgusuyla geldik.
Tabii.
Çift influencerları seçtik bunun için ve bir olay yeri yaratıldı ev içerisinde, böyle inanılmaz lekelerin yer aldığı olay yeri anları ve tam da o anlarda aslında CifKrem Spray ürünü gelerek bütün lekeleri ortadan kaldırdı. Bu tarz böyle farklı oyuncaklı uygulamalarımız da oldu.
Peki çekimlere baktığınızda ikinize de gelsin bu soru. Hı hı.
Genç bir yönetmen dediniz.
Evet.
Ama yeni bir film, yeni bir tarz söylediniz. Şimdi genç yönetmenler de Türkiye'de bayağı başarılı işler yapıyor.
Evet.
O konuda ne düşünüyorsunuz? Yani yaratıcı yönetmenler olarak soruyorum.
Şöyle, kesinlikle öyle. Bence yani genç diyebileceğimiz ama aslında hiç de geri kalmayan çok başarılı yönetmenlerimiz var ki onlarla çalışmaktan da büyük keyif alıyoruz. Bunun sebebi de aslında kendimizi rahat bir şekilde ifade edebiliyor olmamız. Onların bizim sadece verdiğimizde değil, üzerine hani farklı bakış açıları katarak bize yeni cevaplar vererek gelmeleri, farklı eklemeler yapmaları. Bu Çağatay'da bu reklamda Çağatay'ın da oldukça eklemesi oldu. Dolayısıyla hem güzel bir uyum sağlanıyor hem de aslında çok fazla tekrar etmedikleri için yeni şeyler denemeye çok daha açık oluyorlar. Biz gayet memnunduk Çağatay'la çalışmaktan.
Evet. Yani biz zaten ajans olarak Can'la ben de birazcık zorlamayı da seviyoruz. Mesela şeyden bahsetmek istiyorum. Ürün de öyle olunca. Şimdi birinci karede aslında tezgaha yatan bir kızla başlıyoruz ve yatarak sıkıyor ürünü. Şimdi ürünü gerçekten biz yatarak sıktırdık orada. Çünkü ürün sıkılabilen bir şey kremin yoğunluğundan dolayı.
Evet, ürünün farkı o hakikaten dikey yüzeylere uygulanabilecek bir
Şimdi dikey yüzeye uygun ve biz...
Mert'cim bu arada filmi de gösterebilir miyiz konuşurken?
Evet. Yani kreatif olarak aslında biz yaratmaya başlarken ürün üzerinden çıktığımızda ürünün faydası bize yaratıcılığımıza da sonsuz bir şey sağlıyor. Bunu da yönetmene aktarırken ben bir ürün yapıyorum, yatarak yazdım tezgaha ve yukarıya doğru sıkacağım dediğimde yönetmen de bunu bana yapamam demeyip de yapabiliriz dediğinde ya da şu planlarda hayal ettiğimi, şundan bahsediyorum, hayal ettiğimi bana verdiği zaman işte o zaman mükemmel bir işbirliği oluyor. Çünkü biz gözümüzde bir şey canlandırıyoruz ama yönetmenle özellikle set anındaki bu 3 gün sürdü bizim setlerimiz. Evet. Kolay değildir 3 gün üst üste 12'şer 16'şer saatten sete girmek. Uyumlu çalışamazsanız çok büyük bir stres ortamı ama biz Çağatay'la, müşterimizle, Cif'le yani Natali'lerle çok güzel çalıştık. Oradaki zaten bütün lekeler de araştırmalardan gerçekten olay lekeler yaratıldı bu arada sette.
Hı hı.
Ve sıktığımız anda da ürünümüzde de silebildik. Yani onlar da bizim aslında mesleğimizin güzel tarafları. Vaat ettiğimizi orada da yapabilmek bizim için çok kaliteli.
Bazen kirletmek daha zor oluyor temizlemekten.
Kesinlikle öyle.
Evet, aynen öyle.
Kesinlikle öyle. Yani doğru lekeyi bulmak için <laughs> bayağı bir çalışma yapıyoruz.
Evet. O yüzden çok keyifli bir set geçirdik. Bize de öğretici oluyor bu arada setlerde ve yönetmenlerden aldığımız şeyler ki bir sonraki projelerimizde de onu faydaya çeviriyoruz. O yüzden biz açığız, yani genç yönetmenlerle çalışmanın faydasını görüyoruz.
Ben bir şey soracağım. Şimdi bu kampanyanın bir de sosyal sorumluluk Taşıyan tarafı var. Kadın erkek eşitliği üzerine bir şeyden bahsetmiştin.
Evet. Evet.
İstersen zaten sona doğru da geliyoruz.
Tabii ki.
Biraz ondan <laughs> bahsedelim.
Tabii ki biz aslında şirketimiz Unilever olarak 2016'dan beri Anti-Stereotype girişimini destekliyoruz. Bu ne demek? Aslında baktığınızda ev temizliği sadece kadının sorumluluğu değil. Yani ev içerisindeki herkese düşen sorumluluklar var ve bu eşit bir şekilde paylaşılmalı kadın erkek arasında. Ve 2016'dan beri yaptığımız bütün iletişim çalışmalarında da Cif markası olarak bunu destekliyoruz. Hepimizin elinde dediğimiz bir sosyal sorumluluk projesi vardı. Sonrasında işte Mehmet Aslantuğ, Arzum Onan çiftiyle çektiğimiz Merhaba Güzellik kampanyasında yine benzer kurgulara gittik. Geçtiğimiz sene Doğa Rutkay, Kerimcan Kamal çiftiyle yine ev temizliğini beraber paylaştıkları bir kampanya kurgusu vardı. Bu sene son Krem Sprey filmimizde de yine çok farklı cinsiyetlere, çok farklı aslında rollere yer vermiş olduk. Dolayısıyla biz aslında böyle cinsiyet eşitliğine aykırı kalıp yargılarını kesinlikle desteklemiyoruz. Tam tersi ev temizliği herkesin sorumluluğu dediğimiz bir noktadayız aslında marka olarak.
Peki bununla ilgili hiçbir araştırma yaptınız mı? Yani böyle bir şeye geçmeden önce erkeklerin görüşünü aldınız mı?
Elbette, yani dediğim gibi 2016'dan beri aslında şirket olarak da marka olarak da böyle araştırmalar yapıyoruz ve aslında bu tarz yaptığımız iletişimler sonucunda hem erkek tarafından hem kadın tarafından çok olumlu dönüşler de aldık.
Herhalde bu pandemi sürecinde daha da artmıştır bu.
Kesinlikle, kesinlikle
Bu devam edecek herhalde değil mi bu sosyal sorumluluk?
devam edecek. Evet,
Peki başka son söz olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı kampanyayla ilgili?
Kampanya ile ilgili devam ediyoruz. Şimdi hatta gelen güzel geri dönüşler sonrasında yeni, yeni yaratıcı yerlerde bakıyoruz. Hani ne yapabiliriz daha? Çünkü gerçekten şey oluyoruz biz biraz böyle duygusal bağ kuruyoruz. Kreatif taraf özellikle diyeyim. Çocuğumuz gibi oluyor. Aylarca çalışıyorsunuz, bir şey ortaya çıkarıyorsunuz ve bence bitmiyor. Yani o biraz böyle uzun koşu gibi. O yüzden güzel dönüşler aldıkça da sürekli yeni mecralar ne olabilir, fikrimizi daha iyi nerede? Yani kampanya bence oldu bitti bir şey değil. Sürekli yaşayan organik bir şey. O yüzden şimdi tekrar hedeflerimiz var. Bakalım.
Yakınlarda Effie var. Effie'ye girecek misiniz?
tabii.
Muhakkak gireriz.
Giriyoruz.
Muhakkak gireriz.
<laughs>
O zaman bu yeni ürünün başarılarını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok sağ
Sağ olun.
davetiniz için.
olun.
Evet sevgili izleyiciler, Cif'in yeni kampanyası krem üzerine, krem sprey üzerine çalışmaları Titri Fikir'den dinledik. Hepinize iyi pazarlar, mutlu hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın.